Türkiye tarihin en büyük mitingine birine katılmak isteyenler insan seli oluşturdu. Milyonlarca kişi vapur, metro, otobüs, Marmaray gibi toplu taşıma araçlarını tıklım tıklım doldurdu. Arkadaşlarımız da tarihi günde miting yolundaki vatandaşlarla konuştu.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Yaşasın reis.
Yaşasın Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan varken bu Türkiye batmaz.
Kelimenin tam anlamıyla bir insan seli var. İşte görüntüyü görüyorsunuz. Kalabalığın ardı arkası kesilmiyor.
Anlatılmayacak duygular yaşıyoruz. Her şey reis için.
15 Temmuz'da nasıl meydanlara aktıysak bundan sonra da onun için her şeye varız.
Metroların biri boşalıyor, biri doluyor, biri boşalıyor, biri doluyor. İşte bir tane daha geldi. Biz de binmeye çalışacağız ama kapılar kapandı. Yoğun bir ilgi, yoğun bir kalabalık var.
Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan!
Coşturmaya gidiyoruz.
Tarihe sözümüz var, Recep Tayyip Erdoğan.
Havalimanına gitmeye çalışıyoruz. Bakın içerideki manzara aslında her şeyi anlatıyor. Biz de binmeye çalışacağız ama işte şu kadar girebiliyoruz.
Bay bay Kemal. Ne derler biliyor musun? Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner.
Çok güçlükle metroya binmeyi başarabildik ve gerçekten de kalabalık her geçen dakika daha da artıyor ve bütün toplu taşıma araçları şu anda gördüğünüz gibi hınca hınç dolu.
Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın Melas'a, Edirne'den Kars'a.
Çok mutluyuz. Reisimizi desteklemeye gidiyoruz.
İstanbul'daki bütün toplu taşıma araçlarında insan seli vardı. 7'den 70'e herkes Atatürk Havalimanı'ndaki AK Parti mitingine akın etti.
Yıldızı parlıyor kutlu devletin, bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefi büyüktür büyük milletin.
Akıl almaz görüntüler İstanbul'un her noktasında devam ediyor. Metrolar, metrobüsler Marmaray'la ağzına kadar dolu. Bir de şöyle drone'la havadan baktığımızda aslında yine aynı manzarayla karşılaşıyoruz. Binlerce otobüs, işte özel araçlar ardı ardına kilometrelerce uzayan kuyruklar oluşturmuş durumda. Ucu bucağı görünmeyen bir araç trafiğini görmek mümkün. Ve gerçekten de herkes bir an önce miting alanına ulaşmaya çalışıyor. Ellerde bayraklar, sloganlar bir an olsun bile kesilmiyor.
Ezilenlerin gür sesidir o.
Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Artık insanlar E5'e, otobana, yollara taşmış durumda. İşte görüyorsunuz. Bazı vatandaşlar araçlarından indiler ve yürüyerek miting alanına varmaya çalışıyorlar.
Hocam Avrupa şampiyonu, Avrupa. Avrupa şampiyonu bu. Avrupa şampiyonu.